Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, bugün Bursa programımız var sevgili dostlar. Gece çekemedik videoyu. 2 Eylül Cuma. Bütün herkesin cuması mübarek olsun bu arada. Sevgili dostlar, tüm yarış severlere herkese bol şanslar diliyorum. Evet, videomun hemen altında bulunan beğen butonuna basarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, hem Bursa hem İzmir programımız var. Videomda hiç ayırmadan iki programı da sizlerle paylaşacağım. Bursa'da birinci iki altılımız olacak Bursa'da, hem de İzmir'de de iki altılımız var. Bursa'da birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde şartlı bir mücadeleyle start alacak 9 safkanımız yer alıyor. Hızlı hızlı geçeceğim sevgili dostlar. Buradaki benim sıralamam 9, 7, 8, 4 ve 1 şeklinde olacak. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı 9, 7, 8, 1 ve 4 şeklinde oluştu. Evet, ikinci koşumuz şartlı 2, 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kumda mücadele verecek 11 safkanımız yer alıyor. 9'lu 10'lu safkanlar ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada da ben 4 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Onlar kimler? Altınoğlu safkanımız Kadir Tokaçoğlu'yla 186 günlük aradan sonra tekrar pistlere dönüyor. Bakmayın son koşusunun derecesi 5. 9. ayrıldığına. Yani bu grupta ben şansı bir kademe daha arttığını düşünüyorum.
Buzun parlamentosu.
Vereyim abiciğim.
Ne kadar abi?
31,5 abi.
Böyle 32 lira abi.
Böyle abiciğim.
Eyvallah abi. Kolay gelsin.
Sağ olasın. Yani özetle sıralamam 6 başta olmak üzere 4, 5 ve 1 şeklinde oluştu. İkinci koşu birinci beşlik ayağımızda burada start alacak. Evet, üçüncü koşumuza geçtiğimiz zaman şartlı 5 dişilere mahsus bir koşu, 2000 metre çim, 3 ve yukarı İngilizlerin mücadelesini izleyeceğiz. Hem 7'li plasemiz hem de birinci üçlük ayağımız burada start alıyor. 5 safkanımız var. Ben burada hiçbir safkanı ayırt etmeden kuponumda şans vereceğim sevgili dostlar. Yani 1'den 5'e kadar yazdık mı buraya ben kapatma tercihindeyim. Çünkü hangi safkanı çıkartırsak onun geleceği gibi görünüyor. Ama iki tane safkanı ben ayrı tutuyorum. Onlar 2 nolu Kul Kızı ve de 3 nolu Atomic Blonde Bonita. Mamachita Bonita. Atomic Blonde dedim ya, nereden aklıma geldiyse. Mamachita Bonita, yani 2 ve 3 bir iki adım daha önde çıkıyor ama 1 nolu Çakır'ın Kızı, 4 ve 5 nolu safkanları da ben ayırmayacağım. Yani ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar 2-3'te geçebilir bu koşuyu.
Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız burada start alacak. 13 safkanımız yer alıyor. 1300 metre çim 3 yaşlı Arapların.
Amel White benim safkanım.
Şöyle 30.
İşte.
Sağ ol. Buyur abim.
Uzun parametre abi.
Tamam abim be.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abim, sana da bereket versin. Evet, ikinci altının şartlı 5, 3 yaş Arapların 1300 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. 3 ile 13 nolu safkanlar ekür olarak start alıyor. İkinci altılı ganyanımız zor koşuyla start alacak. Benim buradaki sıralamam 8 başta olmak üzere 4, 2, 1, 9, 10 ve 11 şeklinde oluştu sevgili dostlar. Tekrar edelim. 8, 4, 2, 1, 9, 10 ve 11 şeklinde oluştu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralama. Evet, 5. koşu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 2000 metre çimde mücadele verecek 13 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alıyor. Evet, benim burada banko adayım olacak. O da Altınoluk Tunca Soylu. Kadir Tokaçoğlu ile bir kere start aldı. Zaten onda kazanma başarısı gösterdi. Yaptığı son koşusunda 2200 metre çimde uzaya bakan da vardı. O zaman onu da geçme başarısı göstermişti. Yine o zaman Nevzat Avcı ile start almıştı. 62,5 kiloyla. Tekrar şimdi Kadir'le ben Tunca Soylu'nun bu koşuyu galip geleceğini düşünüyorum. Benim banko adayım olacak Bursa'da sığınma limanım 5. koşuda Altınoğlu safkanımız. Evet, 6. koşu kısa vadeydi. 4 ve yukarı Arapların 2000 metre çimde mücadele verecek 7 safkanımız burada kayıtlı. Evet, yani ben burada iki safkan, aslında iki safkan yazacaktım da bir tane safkandan daha çekiniyorum. Onu da kuponda yer vereceğim. Yani 3 safkanla geçme tercihim burada. 3 nolu Tunç Siperi, 5 nolu Niğbolu ve de Altınoğlu Ege Berk'e çok çok dikkat. Yani burada bir sürpriz yapacaksa Altınoğlu safkanı Ege Berk yapar. Onur Öztürk'te dikkat diyeceğim. Yani 3-5 yeterli gibi ama 6'yı da eksik etmeyin derim sevgili dostlar. Ben kuponda şans vereceğim.
Evet, 7. koşumuz handikap 16, 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre çimde mücadele verecek, süratli başlayacak bir koşu. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Yani burada bakıldığımız zaman bütün safkanların yani liderlik alma içerisinde olacaktır sevgili dostlar. Yani bir tek 9-10 safkanın birazcık geri planda veya bir nolu Şenakyüz önlerde, o da gitmeyi seviyor ama grubu gerilerde takip ediyor. Bakalım nasıl bir sonuçta ayrılacak. Yani zor bir koşu, gerçekten zor bir koşu. Benim burada sıralamam şöyle oluştu. 5 başta olmak üzere Halil Kaplan'la 4, 2, 6, 7, 9 şeklinde 5, 4, 2, 6, 7 ve 9 şeklinde oluştu benim sıralamam. Evet, 8. koşumuz şartlı birin bir diğer ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız koşuya kayıtlı. Evet, ön planda çıkan yani 8 nolu Zafira var. 8 nolu safkanımız hem orijin olarak çok çok önde çıkıyor yani bu gruptan. Ama burada atlamayacağımız safkanlar da var sevgili. 8 başta olmak üzere ben buraya bayağı bir safkan yazacağım. Çünkü ilk startlarında ben güvenmiyorum. Bazı zaman güvendiğimiz safkanlar var, iyi duyum aldığımız safkanlar var ama ben 8 başta olmak üzere gerçekten yani yarışı kazanabilir. Kazanmaya yakın bir safkan olarak görünüyor Tolga Yıldız'da ama 1, 2, 3, 9, 6 ve 5 benim buradaki sıralamam. 8 çizgi diyeceğiz. 1, 2, 3, 9, 6 ve 5 şeklinde oluştu. Evet, 9. koşu altılı ganyanımızın sonra 17 safkanımızın 4 yaş Arapların 1400 metre kumda.
Hayır.
Aleykümselam abi.
Abi hiç istemiyorum.
Böyle. Bereket versin abi.
Tamam, eksik olmasın.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi standart full iki tane. Altı. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Buyur.
Abi şöyle. Abi taş pulu isteyecektim bir tane.
Sağ ol.
Varsa eğer.
Oraya.
Hayırlı işler.
Sağ olasın. Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, bölmek durumunda kalıyorum. Evet, benim Bursa'daki son koşudaki sıralamam şöyle oluştu. 1, 3, 2, 4 ve 10 şeklinde. 1, 3, 2, 4 ve 10 şeklinde oluştu sevgili dostlar. Bursa programım sizlere aktaracağım safkanlar bunlar da. Evet, akabinde İzmir koşularımız var. Hemen İzmir'e de hemen şöyle hızlı hızlı geçelim. Şablonumuz hazır zaten sevgili dostlar. Burada da 2 altılı bir programımız var. 9 koşulu İzmir'de. Birinci koşu şartlı 1 ile başlıyor. Yani sıralamam yani 6 ile 7 burada çok çok ön plana çıkıyor ama ben 8, 4 ve 5'i de eksik etmeyeceğim. Yani 7, 6 çizgi 8, 4 ve 5 şeklinde oluştu birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, ikinci koşumuz 1800 metre çim şartlı 3, 4 ve yukarı Arapların mücadelesini izleyecek 10 safkanımız yer alıyor. Buradaki sıralamam 6, 1, 4, 8 ve 7 şeklinde oluştu. 6, 1, 4, 8 ve 7 şeklinde. Evet, üçüncü koşu şartlı 5, 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kumda mücadele verecek 4 safkanımız yer alacak. 7 plasa ve birinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. Büyük ihtimalle 3 nolu safkanın Muhammed Mirbilgin'le çıkıp bir liderlik isteyecektir. Bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilir. Dikkat, sonradan 2 ve 1'i de tercih yapacağım. Yani 3, 2, 1 benim sıralamam bu koşuda. 7 plasa için 3 nolu safkanımızı banko tercih yapabiliriz. Ben değerlendireceğim banko olarak. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımız burada start alıyor. Benim buradaki sıralamam 12 safkanımız yer alacak. 2, 1, 4, 3 ve 12 nolu safkanlar benim tercihim olacak. 2, 1, 4, 3 ve 12 şeklinde oluştu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağında. Evet, 5. koşu şartlı 19 yarış hayatını hiç birincilikle tanışamayan safkanların bir arada olduğu bir koşu. İkinci beşli ganyanımızda burada start alıyor. 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre çimde mücadele verecekler. Evet, 5. koşuya geçildiği zaman yani burada ben iki safkan yeterli olduğunu düşünüyorum. Onlar kimler? 1 nolu Bayan Mahur ve de 2 nolu Prenses Evrim. Yani 1 ve 2 benim bu koşudaki tercih edeceğim iki safkan olacak. Evet, 6. koşu kısa vade 8-3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kumda mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. Evet, burada bilinen güç ve kalitesi önde olduğunu düşündüğüm Ali Yıldız'la 2'de 2 yaptılar. Yaptığı son iki koşusunda da İzmir'de hem 1600'de hem 2200'de kazanan 5 nolu Skilaçi benim banko adayımdır. Banko olarak değerlendireceğim. İzmir'de 6. koşu benim sığınma limanım olacak.
Evet, 7. koşu kısa vadeli bir koşu, 1200 metre çim, 3 yaşlı Arapların mücadelesini 9 safkanımız yer alıyor. 4 ile 7 nolu Destek Kızım ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada Adem Perisi yani çok çok ön planda ama ben 1 nolu Yankalp, 3 nolu Aksuan ve de 6 nolu Yüce Kan'dan da etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. 2 çok önde, riski sevecek arkadaşlar, yani değerlendirebilir. Kazanmaya yakın, son yaptığı derecesi koşusunu kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Tekrar İzmir pistine geliyor. İstanbul'da mücadelesi vardı. 2 çok önde, 1, 3, 6'da benim buradaki rakip hanesinde yazacağım safkanlar olacak. 8. koşu şartlı bilim bir diğer ayağı 1200 metre kum 2 yaşlı İngilizlerin mücadelesi olacak. 9 safkanımız yer alıyor. Evet, burada fazla at yazmamız zor olacağını düşünüyorum. Tabii ki bakıldığı zaman bir nolu safkanımız hem orijin olarak 1-2 adım öne çıksa da. Aleykümselam abi.
Tek
Bir tane mi?
Aynen.
Kart mı?
Evet abi.
Onu şöyle. Şöyleymiş. Şöyle şey. Sağ olasın. Evet, ne demiştik arkadaşlar? Evet, bir nolu safkanın 1-2 adım öne çıksa da yani 2 de aynı şekilde, yani 1-2 hem orijinal olarak ikisi de aynı orijine sahip bir safkan. Çalışmaları fena görmedim. Yani 1-2 çizgi diyeceğiz. Sonradan 8, 4, 6, 7 benim buradaki sıralamam. Yani 1-2 yeterli gibi görünüyor ama sevgili dostlar 8, 4, 6, 7 ile ben eksik etmeyeceğim. Yani güzel hazırlıklarla bu koşuya hazırlanmışlar. Yani ilk startlarında hepsi birincilikle tanışabilir sevgili dostlar. Evet, 9. koşumuz handikap 14 dişilere mahsus 2000 metre çim 4 ve yukarı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. 3 ile 4 Ekürü, 6 ile 8 Sevdam Ekürü olarak start alıyor. Evet, Acarsu bakıldığı zaman yani bu grupta 1-2 adım öne çıkıyor. Altınol Acarsu sevgili ilk tercihim. Sonradan 3, 1, 11 ve 12 benim buradaki sıralamam olacak. Tekrar edelim, 6 çizgi 3, 1, 11 ve 12 benim İzmir programında 9. koşu 2. altılı ganyanın son ayına tekabül eden bu koşuda sıralamam olacak. Evet, İzmir programı içinde sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı.
Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Videomun hemen altında bulunan beğen butonuna da basmayı unutmazsanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Her zaman şans yanınızda olsun. İnşallah dilediğim sonuca ulaşırız. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın.